Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün benim de size dediğim gibi Five Nights at Freddy's ikiye başlıyoruz. O zaman hadi başlayalım. Böyle ses mi olur ya? Dengeliyorum artık sesimi. Bismillah. Kapatacağım Honga'yı. Arkadaşlar ben de daha az önce yükledim. Withered Chica, Mangle yok, Balon Boy burada. Mangle burada. Bu burada. Withered'lar burada. Withered Foxy'yi ben bir türlü bulamıyorum arkadaşlar. Withered Foxy de oradadır diye düşünüyorum. Burada da ventlerimiz var. Kapılar böyle. Şöyle buraya ışık tutuyorum. Kırmızı kısım maske, şeyde kamera, tamam. Az çok anladım. Buradan da ışık veriyorum. Şu kareye tıklayarak. Balon Boy gelmesin. Gelme. Ben siz yokken bir kere oynadım. Oo. Toçka yok. Toçka yok. Büyük sıkıntı. Ben video çekmeden bir kez oynadım. Onda şey oluyordu. Bayağı Balon Boy geldi. Ben Foxy'yi öldüm. Tamam, Toyçka yok bu arada. Şaka maka yok. Yok. Gitmiş. Yok. Ha, burada. Ya. Korktum. Yok diye korktum. Balon Boy. Şarj yok ki, kameraya çok bakıyorum ben de. Ya bunlar ya Withered animatronikler aslında çok sıkıntı değil de ben Withered Foxy'yi bulamadım, yok. Tamam, iyi ya. Bura niye peluş kaynıyor? Aha. Bakalım. Hamburgersiniz iyi. İyi ya, sıkıntı yok.
Tamam ben atlatırım ya bu geceyi. İnşallah. Bismillah. Aha. Birim yok, birim yok, birim yok. Yok buradasınız. Withered'lara bakalım. Withered Freddy. Tamam bu kısım iyi. Aha, aha Toy Bonnie yok. Toy Bonnie yok. Toy Bonnie yok. Toy Bonnie yok. Neredesin? Neredesin? Burada mısın? Arkadaşlar bu arada şu anda yanımda kardeşim var.
Bir şey diyeceğim.
Toy Bonnie de burada.
FNAF ikiyi izledin ya şimdi.
Toy Bonnie. Evet.
Canlı yayın aç.
Tamam. Söz yarın açacağım.
Canlı yayın aç. Açacak mısın?
Söz yarın açacağım.
Tamam.
Neredeler? Tamam Toy Bonnie burada ya. Aha Toy Chica yok. Toy Chica yok. Aa, Puppet'ın müzik kutusu. Balon Boy gelme. Withered Animatronic'lere bakacağım. Allah'ım çok zor.
Ne diyorsun?
Withered Animatronic'ler burada. Tamam Toy Chica burada. Toy Chica'nın yüzünü gördüm. Arkada. Ee, evet. Bir dakika bir dakika. Sol üstteki ne? Oo. Şarjım mı bitti? Evet. Ee, Sayın Toy Chica. Nasılsınız? Ee, ya valla ben çok iyiyim aslında biliyor musun? Git git. Korkuyorum. Korkuyorum. Sağ vente ışık. Sol vente ışık. Toy Chica neredesin? Tam Toy Chica burada. Toy Chica gelir birazdan. Toy Bonnie kenardadır. Allah'ım.
Var.
Korkuyorum.
Maske ne, bunda neden maske var?
Allah.
Bu oyunda neden mas?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Puppet gelecek.
Bu oyunda neden maske var Allah?
Puppet gelecek. Puppet gelecek. Vallahi de Puppet gelecek.
Kardeşim baksana bana.
Vallahi de Puppet gelecek. Sar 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 sar. Maske. Tamam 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 tamam.
Kar kardeşim kuşadım inşallah.
Tamam ben öleceğim.
Allah!
İlk geceden de ölünmez. Puppet gelme Puppet.
Kurtarın beni.
Pipet, pipet dur.
Pipet.
Allah'ım, Allah'ım gelmeyin, gelmeyin.
Kaput değil mi?
Tamam. Tamam güvendeyim, tam güvendeyim. Hiçbir şey de yok, hiçbir şey de yok. Yo. Hayır kim demiş? Ha kim demiş, kim demiş?
Bu oyunda neden
Allah'ım ben jumpscare yiyeceğim. Al Toy Bonnie git git git. Ne olur git. Vallahi.
Bu oyunda neden maske var?
Gittin mi? Oh tamam. Toy Chica. Sen burada kimse yok. Puppet müzik kutusunu sar. Ya bu oyunda maske olmasının sebebi şey ya.
Ne?
Kapılar yok.
Nasıl?
Allah'ım. Tamam. Sol vente baktım. Sağ vente baktım.
E, ışık. Işık mı yok?
Evet.
Saçma.
Sağ vente ışık. Sol vente ışık. Allah'ım, Toy Chica kenarda.
Kötü kötü kötü.
Geliyor. <laughs> Toy Chica git. Burada mısın? Tamam.
Şarjım yok, şarjım bitti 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 bitti.
Şarj yok ki oyunda.
Nasıl?
Yok.
Ama böyle.
Kapılar yok. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben geçeceğim ki.
Kardeşim böyle ama.
Toy Chica geliyor, Toy Chica geliyor. Vallahi de Toy Chica geliyor.
Maskeni taksan.
Ama bu oyun sadece beni germek için. Sıkıntı yok. Hiç de sıkıntı yok. Hiç de sıkıntı yok. Sıkıntı da yok zaten. Toy Chica git. Tamam. Bir sıkıntı yok ki. Değil mi?
Bana oynatmayacaksın değil mi?
Oynatacağım.
Hayır.
Aha. Balon boy mu geldi? Evet. Müzik sar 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 sar. Yeter. Yes be. Allah'ım şükürler olsun. Görüşürüz.
Ya, görüşürüz.